Sultan II. Abdülhamit'in karısı bilmem ne sultan için yaptırdığı özel kaya. İçinde çok gizli böcekler yetişiyor ve bu böcekler kendiliğinden bal ve aynı zamanda kaymak da yapabiliyorlar. Kaymak. İzleyenler, yeni mikrofonum ve ben daracık yolda karşınızdayız. Fark ettiyseniz burası çok ve çok ıssız. Ve aynı zamanda çok da tehlikeli. Hayır. Ama biz böyle zorluklardan tabii ki de yılmıyoruz. Ve röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Ahmet, Ahmet kaçma gel buraya. Ahmet. Evet. Ahmet sonunda havaya girmiş ve artık tam bir doğa insanı olmuş sayın seyirciler. Ve bu engelli yolda kameraman biraz zorlanabilir. O yüzden birazcık ara veriyoruz. Evet. Hallettiğimize göre röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası bilmem ne kanyonu olarak geçiyor. Ve son derece ıssız, doğayla iç içe, bir sürü börtü böceğin, çiçeğin böceğin bulunduğu bir yer. Aynı zamanda insanların buraya meditasyon yapmak için geldikleri ve eski Afrika kabilelerinin de aynı zamanda... Ana, bu ne lan? Tehlikeli bir atlayış yapıyorum sayın seyirciler, iyi izleyin. İyi izlemeleri lazım bu arada. <laughs> Ve tehlikeli atlayışı gerçekleştirdim. Tezeklerle dolu röportajıma, değil kendi kendime konuşmama kaldığım yerden devam ediyorum. Ve işte bu doğada karşılaştığımız ilginç bir canlı.
Bilemem. Aşk yuvalarını görüyorum. Doğa ile baş başa iki aşık. Biri diğerinin fotoğrafını çekerken öbürü masumca gülümsüyor ve hala gülümsüyor ve gülümsüyor.
Aşıklar kıyısı. Evet.
Bilmiyor ki arkadaki kurbağa kıçını kapacak şimdi. Sevgili İskender, sende de mikrofon olduğuna göre direkt konuşabilirsin. Neler hissediyorsun?
Ee,
İlana, aşk yuvalarını görüyorum. Doğa ile baş başa iki aşık. Biri diğerinin fotoğrafını çekerken öbürü masumca gülümsüyor ve hala gülümsüyor ve gülümsüyor.
Aşıklar kıyısı. Evet.
Bilmiyor ki arkadaki kurbağa kıçını kapacak şimdi. Sevgili İskender, sende de mikrofon olduğuna göre direkt konuşabilirsin. Neler hissediyorsun?
Ee,
Lustika eratişer, ayder tagas kişer. Lustika eratişer, ayder tagas kişer. Ede çase mergeli fiyeler tagas kişer. Ede çase mergeli fiyeler tagas kişer. Ayegar miligaye modini dalaraye, ayegar miligaye modini dalaraye, modine kaoçanaya cütme hava haraye, modine kaoçanaya cütme hava haraye. Jobelin onute ukulim kukuli, jobelin onute ukulim kukuli. Deveginzim sevdan yar yesalas tezumpuli, deveginzim sevdan yar yesalas tezumpuli, deveginzim sevdan yar yesalas tezumpuli, deveginzim sevdan yar yesalas tezumpuli.